3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Soruları Cevapları. 2. Ünite Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Soruları 2. Ünite Cevapları, SYF 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Soruları Cevapları. 2. Ünite Sayfa 99 SYF 1, Para, ihtiyaçlarımızı karşılamak için kullandığımız bir araçtır. Paramızı harcarken her zaman olmalıyız. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? A. Dikkatli. B. Neşeli. C. Bilinçli. Cevap B. İkinci yukarıdaki resimleri inceleyen Serap, resimlerdeki çocukları eleştirmiştir. Buna göre Serap ne söylemiş olabilir? A. Kaynaklarımızı tutumlu kullanmalıyız. B. Sağlıklı yaşamak için su gereklidir. C. Kişisel bakımımızı her gün yapmalıyız. Cevap A. Üçüncü yukarıdaki krokiye göre, Seval'in evinin tam adresi aşağıdakilerden hangisidir? A. Ankara Caddesi Limon Sokak No 17. B. Ankara Caddesi No 17. C. Ankara Caddesi Yeşil Sokak No 17. Cevap A. Dördüncü Pınar, evin elektrik düğmelerini ve musluklarını sürekli kontrol ediyor. Gereksiz durumlarda bunları kapatıyor. Bu durum, Pınar'ın hangi özelliğine örnek olur? A. Cesaretli olma. B. Duygusal olma. C. Tutumlu olma. Cevap C. Beşinci ile gösterilen yerde bulunan bir yol, arkadaşının evine en kısa yoldan gitmek için hangi yönde hareket etmelidir? A. Kuzey. B. Batı. C. Güney. Cevap B. Altıncı verilen plana göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Okul, marketin güneyindedir. B. Park, evin kuzeyindedir. C. Market, parkın doğusundadır. Cevap C. SYF 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Soruları Cevapları. 2. Ünite Sayfa 100 SYF 7, şekildeki resim nasıl davranmamız gerektiğini anlatıyor. A. Savurgan olmamız. B. Tutumlu olmamız. C. Para harcamamız. Cevap B. 8. Süha, yaz tatilinde köye gitmişti. Orada kendisiyle aynı yaşta olan Ege ile tanıştı, oyunlar oynadı. Tatil bittiğinde Ege ile sık sık haberleşmek istediğini söyledi. Buna göre Süha, Ege ile haberleşmek için aşağıdaki iletişim araçlarından hangisini kullanabilir?
Cevap C. 9. odasında top oynayan Mehmet'i alt kat komşusu uyardı ve Mehmet'ten gürültü yapmamasını istedi. Bu durumda Mehmet'in sorumlu bir insan olarak aşağıdaki davranışlardan hangisini göstermesi beklenir? A. Rahatsızlık verdiğim için özür dilerim. B. Odamda oynuyorum, kimse bana karışamaz. C. Maçım var, hazırlanmam gerekiyor. Cevap A. 10. Aylin markette gezerken gördüğü bir ürünü çok beğenir. Aylin'in bu ürünü alırken aşağıdakilerden hangisine öncelik vermesi gerekir? A. Ürünün fiyatına. B. Ürüne ihtiyacına. C. Ürünün TSE belgesine. Cevap B. 11. Yukarıda verilen krokide Efe'nin odası mutfağa göre hangi yöndedir? A. Doğu. B. Batı. C. Kuzey. Cevap A. SYF 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Soruları Cevapları. 2. Ünite sayfa 101 SYF 12 Öğretmen, sınıftaki öğrencilere tasarruf konulu bir değerlendirme formu dağıttı. Oğuzcan, tutumlu bir öğrenci olduğuna göre, öğretmenin dağıttığı değerlendirme formunu nasıl doldurmalıdır? Cevap C. 13. Televizyonda tanıtılan bu ürün, 12 yaşındaki Burak'ı etkiler. Bilinçli bir tüketici olarak bu ürünü almaya karar veren Burak'ın ilk önceliği, aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? A. Ürünün markası. B. Ürünün kalitesi. C. Ürüne ihtiyacı. Cevap C. SYF 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Soruları Cevapları. 2. Ünite sayfa 102 SYF 14, evdeki kaynakları bilinçsiz kullanmamız, geleceğimizi olumsuz etkilemektedir. Yukarıda bir odayı gösteren resimde hangi kaynak bilinçsiz olarak kullanılmaktadır? A. Isı. B. Elektrik. C. Su. Cevap B. 15. Ben Eren, proje çalışması için teknolojik bir ürün tasarlayacaktım. Hemen planımı yaptım. Ev işleri daha çabuk bitsin ve evde temizlik işlerine yardım etsin diye bir robot tasarladım. Adına da Hamarat dedim. Buna göre Eren'in tasarladığı robot gibi teknolojik ürünlere ihtiyaç duyma nedenimiz aşağıdakilerden hangisidir? A. Hayatımızı kolaylaştırması. B. Kullanılmasının çok zevkli olması. C. Bize para kazandırması. Cevap A. 16. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sorumluluk ifadesi yoktur? A. Her sabah yatağımı toplarım. B. Yatmadan önce mutlaka müzik dinlerim. C. Alışveriş yaparken anneme yardım ederim. Cevap B. 17. Aşağıdakilerden hangisi bilinçli tüketicinin göstermesi gereken bir davranıştır? A. Ellerimizi yıkarken, bizden sonraki arkadaşımızın kullanabilmesi için musluğu açık bırakmak.
B. Atık kağıt kutusunda daha fazla kağıt toplanması için gereksiz kağıt kullanmak. C. İstenilen bilgisayar oyununun alınması için harçlıktan para biriktirmek. Cevap C. 18. Evimiz bizi kötü hava koşullarından, tehlikeli hayvan ve insanlardan korur. Dinlenip güven içinde uyuduğumuz yerdir. Metne göre evimiz hangi teme ihtiyacımızı karşılamaktadır? A. Barınma. B. Seyahat etme. C. Seçme seçilme. Cevap A. SYF 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Soruları Cevapları. 2. Ünite sayfa 103 SYF 19. Aşağıdakilerden hangisi evimizde enerji tasarrufu yapmamıza katkı sağlar? A. Giysilerimizin kirlenmeden sık sık makinede yıkanması. B. Bulaşık makinesinin tam dolu olarak çalıştırılması. C. Evimizin odalarında gereğinden fazla lamba kullanılması. Cevap B. 20. Ozan'ın önerisindeki amaç aşağıdakilerden hangisidir? A. Paylaşmanın önemini anlatmak. B. Komşuluk ilişkilerini geliştirmek. C. İsrafı önlemek. Cevap C. 21. Aşağıda Banu'nun ödevi için yazdığı metin verilmiştir. Hayatımı düzene koymak için gün içerisinde yapacağım iş ve etkinlikleri önem sırasına koydum. Daha sonra bunlara ne kadar vakit ayırmam gerektiğine karar verdim. Bu sayede derslerimde daha başarılı oldum. Ayrıca beslenme ve uyku saatlerime de dikkat ettiğim için oldukça sağlıklıyım. Bu metne getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? A. Tasarruflu olmak. B. Planlı yaşam. C. Sağlıklı beslenme. Cevap B. 22. Aşağıdaki davranışlardan hangisi komşularımızla iyi ilişkiler kurmamızı sağlar? A. Bayramlarda onları ziyaret etmek. B. Evde yüksek sesle müzik dinlemek. C. Çöpleri ağzı açık şekilde kapıya bırakmak. Cevap A. 23. Aşağıdakilerden hangisi ev işlerinde kullanılan alet veya teknolojik ürünlerden biri değildir? Cevap C. SYF 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Soruları Cevapları. 2. Ünite sayfa 104 SYF 24, Anafartalar Caddesi, 24. Sokak adresindeki ev krokide kaç numara ile gösterilmektedir? A. 1 B. 2 C. 3. Cevap A. 25. Krokiye göre park, pazarın hangi yönünde yer almaktadır? A. Doğu.
B. Batı. C. Kuzey. Cevap B. 26. Aşağıdakilerden hangisi planlı olmanın faydalarından biridir? A. Dinlenmeye vaktimiz kalmaz. B. Oyun oynamaya zamanımız kalır. C. Ders başarımızı düşürür. Cevap B. SYF 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Soruları Cevapları. 2. Ünite sayfa 105 SYF 27, yukarıdaki krokiye göre, Ali'nin evinin batısında ne vardır? A. Manav. B. Market. C. Okul. Cevap C. 28. Beni evlerinizde bazı yöntemler deneyerek verimli kullanabilirsiniz. Bu sayede tasarruf yapabilir, faturanızın daha az gelmesini sağlayabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi bu yöntemlerden biri olamaz? A. Su damlatan bozuk muslukları tamir etmek. B. Dişlerimizi fırçalarken musluğu açık bırakmak. C. Sebzeleri yıkadığımız atık suyla çiçekleri sulamak. Cevap B. SYF 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Soruları Cevapları. 2. Ünite sayfa 106 SYF 29, Bora, anneannesiyle bir röportaj yapmıştır. Anneannesi ona şunları söylemiştir: Benim çocukluğumda cep telefonu yoktu. Uzaktaki bir yakınımızla konuşabilmek için postaneye giderdik. Jeton kullanarak telefon ederdik. Şimdi cep telefonu sayesinde herkes istediği yerde istediği kişiyle kolaylıkla konuşabiliyor. Bora, anneannesiyle hangi konu hakkında röportaj yapmış olabilir? A. Büyüklerimizin zamanı ile benim zamanım. B. Farklı meslekleri tanıma. C. Büyüklerimize saygılı olmanın önemi. Cevap A. 30. Derya öğretmen öğrencilerine, evdeki kaynakları verimli kullanmak için neler yapıyorsunuz, sorusunu sorar. Buna göre hangi öğrenci bu soruyla ilgisi olmayan bir cevap vermiştir? A. Ahmet, biz tasarruflu ampul kullanıyoruz. B. Deniz, dişimi fırçalarken gerektiği kadar su kullanıyorum. C. Burak, ev işlerinde anneme mutlaka yardım ediyorum. Cevap C. 31. Emir, okuldan gelince yemeğini yedi. Ödevleri olmasına rağmen dışarıda arkadaşlarıyla oyun oynamayı tercih etti. Eve dönünce kendini yorgun hisseden Emir, televizyon karşısında uyuyakaldı. Bu yüzden ödevini yapmaya zamanı kalmadı. Buna göre Emir, zamanını etkili kullanabilmek için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Sağlıklı beslenmelidir.
B. Planlı olmalıdır. C. Kitap okumalıdır. Cevap B. 32. Ahmet, temel ihtiyaçlar tablosunu doğru oluşturmak için aşağıdaki görsellerden hangilerini kullanmalıdır? Cevap C. SYF 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Soruları Cevapları. 2. Ünite sayfa 107 SYF 33, yukarıda verilen krokide mutfak, Zeynep'in odasına göre hangi yöndedir? A. Doğu. B. Batı. C. Kuzey. Cevap B. 34. Boşa yanan kömürün, ocak ile fırının dumanını yel alır. Parasını el alır. Benzin, mazot, gaz yağı. Şimdi tasarruf çağı. Savurganca harcama. Ellere muhtaç olma. Çok üretip az harca. Rastgele lamba açma. Suyu boşa akıtma. Geleceğini unutma. Yılmaz Özdemir. Yukarıdaki verilen şiire göre nasıl davranmalıyız? A. Tutumlu olmalıyız. B. Savurgan olmalıyız. C. Para harcamalıyız. Cevap A. 35. Sabah 06:30'da uyanan Ceren'in 07:00'de okul servisi geliyor. Buna göre Ceren'in yarım saatlik bu sürede aşağıdakilerden hangisini yapması doğru değildir? A. Kahvaltısını yapması. B. Okul kıyafetlerini giymesi. C. Türkçe proje ödevini tamamlaması. Cevap C. 36. Öğretmenin bu sorusuna yukarıdaki öğrencilerden hangisi yanlış cevap vermiştir? A. Mert. B. Berk. C. Betül. Cevap B. SYF 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Soruları Cevapları. 2. Ünite sayfa 108 SYF 37, okul içinde ve dışında başarılı olmanın ilk koşulu aşağıdakilerden hangisidir? A. Çok ders çalışmak. B. Düzenli spor yapmak. C. Zamanı planlı kullanmak. Cevap C. 38. Elif, dede senin çocukluğunda şimdiki zamana göre neler farklıydı? Dede, bizim zamanımızda evde elektrik yoktu. Biz gaz lambasıyla aydınlanırdık. Elif ile dedesi arasındaki bu diyalog aşağıdaki konulardan hangisiyle ilgilidir? A. Tasarruflu olma. B. Planlı çalışma. C. Teknolojik gelişmeler. Cevap C. 39. Aşağıdakilerden hangisi komşularımıza karşı uygun olmayan davranışlardan biridir? A. Evimizde müziğin sesini fazla açıp gürültü yapmak.
B. İlişkilerimizin iyi olmasına özen göstermek. C. İhtiyaç olduğunda yardım etmek. Cevap A. 40. Dişimi fırçalarken musluğu açık bırakmam. Buzdolabının kapağını uzun süre açık bırakmam. Tabağımda yemek bırakmam. Verilen davranışlar sonucu aşağıdaki kaynakların hangisinde tasarruf sağlanmaz? A. Su. B. Elektrik. C. Temizlik maddesi. Cevap C. 3. Sınıf çalışma soruları Hayat Bilgisi 2. Ünite cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.